Evet, Kur'an'dan bir şeyden bahsedeceğim. Kur'an'a inandığımı ifade etmiştim. Kur'an'a inanıyorum ama e, Kur'an'da çelişki olduğuna da inandığımı söylemiştim. Allahu Teala bir kısım ayetleri çelişkili olarak vahyetmiştir diyorum. Buna bir örnek e, vereceğim. Kehf suresi, e, hani Musa'nın yanında bir e, şahıs vardı. Hadislerde Hızır diye geçer. Çocuk öldürmüştü. O mevzuyla alakalı e, bir mevzu. E, Kehf suresi sekseninci ayet. Diyanet işlerinden okuyalım. Çocuğa gelince anası babası mümin insanlardı. Onları azgınlığa ve küfre sürüklemesinden korktuk. Ee, seksen birinci ayet. Böylece Rablerinin onlara bu çocuğun yerine daha hayırlı ve daha merhametli bir çocuk vermesini diledik. Ee, ve seksen ikinci ayet. Ee, duvar, duvar ise şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Altında onlara ait bir define vardı. Babaları da iyi bir insandı. Rabbin onların olgunluk çağına ulaşmalarını ve Rabbinden bir rahmet olarak definelerini çıkarmalarını istedi. Bunları ben kendi görüşüme göre yapmadım. İşte senin sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Bu üç ayetle alakalı bir şey söyleyeceğim. Burada ne diyordu sekseninci ayette? Çocuğa gelince, hani çocuk öldürüldü ya, onu anlatıyor. Ana babası mümin insanlardı. Onları azgınlığa ve küfre sürüklemesinden korktuk. Yani çocuk büyüdüğü zaman, büyüyeceği zaman e, anasını babasını e, küfre ve sapkınlığa sürüklemesinden korktuk. Yani çocuğun ileriki bir yaşında bunu yapacağından korktuk. O bakımdan çocuğu öldürdük anlamına geliyor. Böylece e, Rablerinin onlara bu çocuğun yerine daha hayırlı ve daha merhametli bir çocuk vermesini diledik. Yani bunu öldürdük, daha iyi bir çocuk e, Rabbin versin diye gibilerden. Yani başka bir çocuk versin bunun yerine. Çünkü niye? Bu çocuk büyüyünce küfre sapacak, sapkınlığa gidecek, ana babasını da kötülüğe sevk edecek düşüncesi. Ama burada şu var mantık olarak baktığı zaman bu çocuk eğer çocuk yaşta öldürülmüşse, ki Kur'an bunu söylüyor, o zaman mantık olarak bu çocuğun öldüğü zaman da öleceğini Allah biliyordu. Demek ki bu çocuk ileriki yaşa kadar yaşayamazdı mantıken. Çünkü Allah onun o yaşta öleceğini biliyordu. Onun o yaşta öleceğini biliyorken o çocuk daha nasıl ilerleyen yaşına kadar yaşayacak? Yaşayamaz. Burada bir mantık, burada bir yani çelişki var. Mantıkla bir çelişki var yani. Tamam mı? Ben bunu söylemek istiyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet yani çelişki barındırıyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Çocuk öldüyse, ki öldü, o zaman bu çocuk daha ileriki yaşına kadar yaşayamazdı. Çünkü Allah onun ufak yaşta öleceğini zaten biliyordu. Ama öbür ayet ne diyor?
Yani ne diyordu seksen? Ha. Çocuğa gelince ana babasını mümin insanlardı, azgınlığa, küfre sürüklemesinden korktuk. Ben bunu söylemek istiyorum yani. Zaten seksen ikinci ayette ne diyor? Hani du- duvardan da bahsederken ondan sonra ne diyor? Bunları ben kendi görüşüme göre yapmadım. Yani bunları Allah bana yaptırdı demek istiyor o şahıs. Musa ile konuşan şahıs. Tamam mı? Bu delilime ne karşılık vermeyi düşünüyorsunuz? Ben bilemiyorum yani. Demek istediğim anlaşıldı mı? Çocuk öldüyse öleceği vakitte öleceği Allah tarafından biliniyordu. Bu çocuk daha ileriki bir yaşa kadar yaşayamazdı. Allah ilmi yanılmaz ki. Ama ne diyordu? Yani öldürüldü. Çünkü ilerleyen yaşında ana babasını işte küfre, küfre sürükleme, kafirliğe sürüklemesinden korktuk. Ya bunu demek istiyorum yani. O çocuk ölecekti. Daha nasıl ileri yaşına kadar yaşayacak? Ama ayet-i kerimeye göre zahirine baktığın zaman, ayete zahirine baktığın zaman çocuk ileriki yaşına kadar yaşayacakmış gibi bir anlam var. Ama öldüğü vakti Allah biliyor. Çocuk yaşta ölecekti o. Burada bir çelişki var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tekrar ifade ediyorum. Kur'an'a inanıyorum. Kur'an'da bir kısım çelişkili ayetlerin olduğunu da ve Allah bunu bu şekilde vahyetmiştir diyorum. Bunu da söylüyorum. Evet. Demek istediğim budur.